Arkadaşlar herkese merhabalar. İcra borcu olanların icra tebligatı geldikten sonra, U Y A P'ta görüldükten sonra yapması gereken mecburi görevleriniz var. Bunu şimdi size kısaca anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle videoyu beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve eğer gücünüz, maddiyatınız varsa da bu videonun altındaki teşekkür butonuna basarak kanalımıza destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi icra dosyası açıldıktan sonra tabii ki bu bizim başımıza gelen olaylara istinaden anlatıyorum. Ee, icra tebligatı geldikten sonra icra tebligatının içerisinde belli bir süre içinde itiraz hakkınız var. O süre o gelen kağıdın içerisinde yazar. Eğer borcun size ait olduğunu düşünüyorsanız, şey düşünmüyorsanız veya e, bunun yasal faiz oranının yüksek olduğunu düşünüyorsanız, doğru olmadığını düşünüyorsanız ilgili tarihte, yani o dilekçenin tebligatın içerisindeki süre kadar giderek, süre içerisinde giderek icra dairesine itiraz etmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapacaksınız? İtiraz dilekçesi hazırlayıp e, bu borç bana ait değildir ya da borcun tamamına ya da borcun e, faizine itiraz ediyorum diyebilirsiniz. E, bu itiraz hakkınız var. Eğer ki e, yalandan yere borcunun size ait olduğunu bilerek gidip itiraz ederseniz karşı taraf itirazın iptali davası açar. Bu sefer inkar tazminatına mahkum ederler sizi. E, ekstra fazla ödeme yaparsınız yani. O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. İcra borcunu U Y A P'tan kontrol etmeniz gerekiyor. Tebligat geldi, değil mi? Ama eğer bu borç gerçekten bana mı ait, değil mi? Devletimiz bununla ilgili bir icra dosyasını U Y A P'ta bize gösteriyor mu? E-Devletinize gireceksiniz. U Y A P vatandaş portala girdikten sonra o tebligattaki icra dosya numarasıyla U Y A P'taki icra dosya numarasını karşılaştırın. Doğru mu değil mi diye. Doğru olduğunu düşünelim. Üçüncü kısım, icra borcu olan herkes mal beyanında bulunmak zorunda. Eğer ki mal beyanı kalktı diyen kim varsa hepsi yalan söylüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neden? Çünkü mal beyanı kalkmadı arkadaşlar. İcra İflas Kanunu yetmiş dördüncü maddesinde zaten bu madde görünüyor. E, mal beyanı da borcunuzun e, olduktan sonra icra dairesine e, dilekçeyle veya şifaen malınızın olup olmadığı ile ilgili, borcu ne suretle ödeyeceğinizle ilgili bir bildirimde bulunmanız gerekiyor. Yani şunu söylüyorsunuz, işte zaten internetten görüyorlar borcunuzun ödendiğini veya işte malımızı mülkümüzü görüyorlar, buna gerek yok diyenler var ya. İcra İflas Kanunu yetmiş dördüncü maddesini açın okuyun ya da bir gidin bir avukatımıza, herhangi bir avukatımıza bunu sorun arkadaşlar. İcra memuru dahi eğer ki mal beyanı kalktı, bu dilekçeyi vermene gerek yok diyorsa işten kaçmak için yapıyordur onu. Yalan söylüyordur sana. Sakın itibar etmeyin. Bununla ilgili de e, Yakalanması bile çıkanlar var arkadaşlar. Dikkat edin buna. Dilekçenizi icra dairesine teslim edin arkadaşlar. Malı, mal beyanında bulundunuz. dört. Mal beyanında bulundunuz diyelim. Mal beyanında bulunduktan sonra e, sizin eğer beyanda bulunduğunuz duruma aykırı malınızda bir artış olursa yine dilekçeyle benim malımda artış vardır. E, şunu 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 asgari ücretle şu kadar çalışıyordum ama e, şu anda bu maaşla çalışıyorum. Şu arabayı aldım, bu arabayı aldım diye icra dairesine malınızın artışını bildirmek zorundasınız arkadaşlar. Ee, aynı durumda mal artışında bulunmazsanız alacaklının isteğine göre icra ceza mahkemesinde dava açılabilir. Hapsen tazik davası açılabilir arkadaşlar. Bir de icra dosyası açıldıktan sonra üzerinizdeki malları, tapuları, işte arazileri hiçbir şekilde, hiçbir suretle başkasına devretmeyin. Eğer alacaklı bunu tespit ederse mal kaçırmaktan borcunuzu ödeyene kadar e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani borcu ödemeden üzerinizdeki malı başkasına devrederseniz alacaklı da bunu tespit ederse resmi olarak ceza mahkemesine dava açabilir arkadaşlar. Bu tabii benim kendi fikirlerim. E, zamanında bizim başımıza gelmiş olaylara istinaden anlatıyorum bu durumu. O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İcra tebligatı geldikten sonra tebligatın içerisindeki sürenin içerisinde itiraz edebiliriz. Eğer borç sana ait değilse. E, diğer yandan icra borcunu U Y A P'tan kontrol etmeniz gerekiyor. Mal beyanında bulunmanız gerekiyor. Malın artışını bildirmeniz gerekiyor. Mal kaçırmaya gitmemeniz gerekiyor. En önemli konu mal kaçırma arkadaşlar. Mesela e, şu bile suç arkadaşlar. Adresin mesela burada değil mi? Sen başka yerde gösteriyorsun. Bu yanlış. Tespit ederse e, nüfus müdürlüğünden ceza gelebilir sana. Haberin olsun kardeşim. Benim bu anlattıklarım Google'da var. Girin bakın arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlatmışlar. O yüzden e, icra borcum var, benim başıma bir şey gelmedi. üç yıldır mal beyanında bulunmadım. Zaten benim başıma bir şey gelmiyor. E zaten ev hacizi de neredeyse kalktı gibi bir şey. Değil mi? Ev hacizi kalktı gibi bir şey. Artık kendisinin ve ailesinin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyası artık haciz edilemiyor. Doğru olarak, doğru söylersek. E peki alacaklı alacağını nasıl tahsil edecek mantıklı olarak? Kendi haklarını kullanacak. Gidecek İcra İflas Kanunu'ndaki yetmiş dördüncü maddesini kullanacak. Diyecek ki mal, mal beyanında bulunmamış. Hadi bakalım yakalanması çıksın. O, o orayla korku, tamam cezaevine girmezsiniz ama çünkü mal beyanında bulunduğunuz anda bırakılıyor. E, hafta sonuna denk gelirsen ne olacak? Cumartesine denk geldin. Savcı yok. Nezarette yatıyorsun. Nasıl imza vereceksin?
Ya da bir otele gittin, otelde kimlik verdin. Oradan yakalaman çıkarsa ne yapacaksın? O günün zehir olacak. Ne gerek var buna? Gidin mal beyanında bulunun arkadaşlar. Mal beyanında bulunmak malım, malım olduğu anlamına gelmiyor. Şurada çalışıyorum. Şu kadar maaş alıyorum. Malım yoktur veya vardır. Aracım yoktur veya vardır. Tapum yoktur veya vardır. Borcumu şu şekilde zamanı geldiğinde ödeyeceğim ya da ödeyemeyeceğim. Şu sebeplerden dolayı ödeyemiyorum. Bu gibi durumları bildirmektir bu. Çünkü alacaklının bundan dolayı e, yasal hakları var arkadaşlar. Ama hiçbir kanun sizi borcu ödememeye teşvik etmesin. Borç ödenecek kardeşim. Alacaklıyı da bir yerden düşünmemiz gerekiyor. Yani alacaklı da alacağını almakla yükümlü. Ha, şuna karşıyım. İcra borcundan dolayı insanlara psikolojik baskı yapılmasına karşıyım. İnsanların telefonlarına S M S göndererek psikolojik baskı uygulanmasına karşıyım. Yapılmaması gereken şeyler bunlar. Zaten bunların e, sürekli haberlerini, duyurularını yapıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her gün saat yirmi sıfır sıfırda yeni bir video ile karşınızda olacağım. İcra borcu olanlar beni sıkı sıkı takip etsinler. Kanalımızın ne kadar çok video çekmesini istiyorsanız teşekkür butonuna basın arkadaşlar. Görüşmek üzere.